Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kez brookaven oynayacağız. Kardeşimle oynayacağız bu sefer. Mete kendini tanıt bakalım.
Tamam.
Ya hadi Mete tanıt.
Ben Mete, 6 yaşındayım.
Tamam. İşte arkadaşlar kardeşim Mete çok biraz utandı. Önemli değil. Hızlıca Roblox'a girip oyunumuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün polis olacağız.
Allahu Ekber. Bu arada Mete şu an polis. Vallahi ben Mete beni gezdirecek bir şey yapacak. Öyle bir şey.
Evet.
Mete gür konuş biraz. Tamam mı?
Tamam.
Allah. Lan Mete'nin tableti düştü an düşü oldu. Şimdi arkadaşlar merak etmeyin ya. Çok brookaven oynamayız. Bu ikinci, sonra yine oyuna başlarız.
Evet.
Şimdi brookaven güzel oyna.
Mert, sen de polis ol, silahları al, kelepçe al, saçını mavi yap. Tam polis ol.
Aa bu arada doğru lan. Polisler full mavi renk kullanır. Benim de saçım mavi olsun. Başla.
Ben
Bak şu oyuna butonu çok yavaş çıkıyor.
Evet. Peki.
Başla. Şimdi arkadaşlar şöyle ben polis merkezi neredeydi? Dur. Ben bulurum. Mavi bir tane şey vardı. Mavi bir tane direk vardı. Evet. Mavi bir tane direk vardı.
Ben direkt diğer taraftaydı.
Öyle hatırlıyorum ben.
Hayır, bu tarafta değil.
Neredeydi lan? Oğlum gerçekten şu mavi binalardan biri miydi?
Dön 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 dön. Orada hani polis merkezi o tarafta.
Aha. Buraya mı döneceğim? Neyse ben birazdan görürüm ya. Bir yere de çıkarım. Bu arada başladığımız yere geri dönmüş. Cidden buradaydı lan. Günlerden
Mert, Mert görüyor musun onu? Oturlu mavi.
polis merkezi şurada işte gördüm.
Bak o mavili benim.
Gördüm. Dur lan mavili.
Sen de polis ol.
Bir dakika ya, bir saçımı falan boyatayım ilk önce.
Şey yap, sana bekliyorum ben.
Şöyle polis ol. Arkadaşlar polis oldum. Kelepçe elini al. Kelepçe aldık. Şu neden? Gerek yok ona. Ha, yok ceza yazarız. Ne olur ne olmaz. Ya alsana. O alsana.
Alamıyor.
Nasıl alınıyor? Neyse. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar lan burada. Ya benim çok kafam karıştı. Neyse şöyle en iyisinden silahlarımızı alak.
Hepsini al.
Bu neden? Ha doğru, şöyle yapıyorduk. Böyle alıyorduk. Ben de demin o şey neden alınmıyor diyordum. Devam.
O zaman şunu da al.
Ben de onu yazayım hemen.
Bir dakika Metin. Bir şey daha şey yap.
Anam gidiyorum.
Ya niye ediyorsun? Dur.
Aşağısından.
Trap lan. Ya hani o elektrik şoku gibi bir şey nerede?
Mert ben de onu aldım. Ben de onu aldım.
Bu muydu? Evet buydu. Devam.
Ama hep elinde kalıyor ya.
Al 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 git git git. Dur Mete, bir saçımı boyatayım sonra geliyorum. Kulüp Blocks Hair Nile. Hair Nile.
Uyumuyor ki o.
Dur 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 dur. Bir dakika arkadaşlar. Hızlıca bir saçımı boyatayım sonra şey yaparız. Saçım masmavi olsun. Hazır. Burada buraya bir dakika lan. Bir çete kuaför gelin lan saçımı tıraş edeceğim falan mı yazsak? Ya ne şimdi gelmezler ki. Lan Mete neredesin?
Buradayım.
O benim. O benim, o benim bana.
Ama ben yaparım. Gidiyoruz.
Hadi lan git. Ya şu görüntü çık. Mete sen beni nereye bırak biliyor musun?
Geliyor.
Sen beni nereye bıraksan ki? Ne sen beni burada bir yerde bırak. Ben kavga ya da sen beni evlerin... Aa Mete sitedeyiz. Dur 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 Mete dur. Lan bu havaalanı. Lan ya hala bu şey var. Neyse taşı.
Ben burada seni bekliyorum. Hatta ben de geleyim.
Lan bu. Mete gel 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 gel. Oteller soyuluyor olabilir. Burada ben tekrar bir tane daha ev yaptıracağım çünkü. E tabii hadi nasıl dur. Bu sefer birinci yere yaptırak. Mete evinde çay kahve içeceğim mi?
Ben de yaptırdım ki.
Tamam şimdi. Mete'nin evini soy.
Benim evim
Para nerede?
yok benim evimde.
Yalan atma. Var. Para nerede lan?
Ya git!
Ya zaten bombam yok. Şimdi ben bomba alana kadar görüşürüz tamam ya.
Artık ben de senin evine gidiyorum.
He ben evi kilitledim bu arada. Tamam ben oteli arıyorum. Lan kimse buraya... Gel lan Mete evlere ışınlanak.
Ya ben de kapıyı kilitlemek istiyorum.
Lan ben ev tabelası yapıyorum. Ya dur lan bir. Bir şey takılı kaldı. Bir şey takılı kaldı kesin.
Mert beni
Bu. Ya dur bir dur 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 dur. Ben ev tabelası yapıyorum. Ev tabelası. PM Mert Özcan yazacağım. PM Mert Özcan.
tablet gelmiş aldım.
Özcan yazar ya önemli değil. Şimdi Özcan yazacağız da kabul etmeyecekti. Al. Neyse.
Ben tablet aldım.
Enter'layınca mı oluyor neyse çık. E tabii çıktı mı ki acaba? Dur. Hızlıca bir bakayım. Dur dur dur. Lan ben nereye gidiyorum? Ev tabelam. PM Olcan mı?
Onu nasıl?
Lan niye Mert yazısını sildiniz?
Ya. Neyse.
Motora bin.
Önemli değil. Bu arada Mete, sen mikrofona daha yakın ol. Duymaz. Şu an sesini hiçbiri duymamış olmalı. Biraz daha gür konuş bu arada. Neyse.
Maç. Hadi gel.
Nereye geleyim lan, sen neredesin?
Motora geldim.
Motor. Dur lan, ben de bir tane motor alacağım. Motor nerede bu arada? Ben polis motorunu bulmakta zorlanıyorum.
Önüme gelsene.
Ya ben de polis motoruyla gezeceğim. Bu mu?
Evet.
Kötüymüş. Yemin ederim kötüymüş. Mete ne yapıyorsun orada?
Tuvaletim geldi.
Tamam sen git. Arkadaşlar Mete'yi beklemek yerine biz tabii ki de oynayacağız. Ne yapsak acaba? Sokak geziyoruz. Elimize tabanca olsun. Ne olur ne olmaz. Gezerken direkt birini vurabiliriz sonuçta. Lan bu tabanca değil ki şey. Süperim he. Lan bu kaç gidiyor acaba? Lan bu da en fazla 55. Şöyle şunu güçlendirelim. Artık daha güçlüyüm. Güçlendik he. Bak evler soysak mı lan? Ece. Ecem. Ecem benim. Ben polisim. Ben buranın kapı. Gitti. Neyse niye soyacaktık ki zaten. İçeride biri yoktur ya. Bu polislik işi bu sefer eğlenceli. Hani sokak geziyorsun en azından. Dön. Lan. Sen git lan. Ne bana siren çalıyorsun? Lan. Bana ne siren çalıyorsun oğlum? Lan bu Mete. Ne bu ya? Neyse. Lan bilsene. Ne oğlum bilsene. Görüşürüz. Ne yapsak ki ya? Hair Studio'ya tekrar mı gitsek? Ya ben sıkıldım oğlum. Ben berber çağıracağım. Bir berber gelsin. Bir dakika. Bir dakika Mete.
Şu anda değil.
Bir şey yazacağım. Bir.
Ber. Gel. Sin.
Jim, Daddy, Daddy. Oh.
Saçını tıraş edeceğim. Bir berber gelsin saçımı tıraş edeceğim. Lan saçımı tıraş edeceğim diyorum.
Tamam.
Lan şimdi bunlar da. Lan niye berberi sen tıraş ediyorsun? Saçma sapan şeyler yazacaklar. Ya üf ya, niye orada? Kazıkladık gibi gitsek mi acaba ya? Yok lan bunlar gelmez. Net, net bunlar gelmez.
Ya ben kapı nasıl kilitleniyor?
Bunlar gelmez ya, ben gidiyorum, önemli değil. Berber gelince bana haber verirler herhalde.
Kapı nasıl kilitleniyor?
Kapı mı? Ya Mete, bu senin evin mi?
Hı hı.
Allah
Aa, kapattım kapattım orayı.
Tamam ya. Arkadaşlar Mete'nin küçük bir sorun çıktı, önemli değil. Way up bekliyor. Brookaven Staples. Staples neydi ya? O Staples neydi ya?
Benim evime girdim.
Bu ne lan? Benzin istasyonu desek değil. Çiftlik mi? Çiftlik lan. Güzel lan. Ben bir gireyim.
Martin, birinci evinden
Hop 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 hop, dur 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 dur. Kimse var mı? Kimse var mı lan? Lan bu F neymiş ki?
kapıyı tık tık biliyor musun benim?
Ha yok, bu bazı şeylerde oluyor. Keskin nişancılarla falan. Ahıra bak. Niye kadırsak?
Benim evime giremezler.
Mantık.
Kapıyı
Vallahi beta bana ne? Ben senin evine girerim vallahi. Bir bomba patlatırım ya.
gir kolay.
Şaka yapıyorum lan, sen açana kadar orada beklerim. Açmazsın ki.
Bombayı.
Oh my god.
Bomba yok.
Oh my god, wow. Ne diyor? Slay. Slay ateş miymiş? Slay ateş miymiş ya? Yes, slay. Yeah. Slay bulduk. Slay ne ya?
Ya bomba yok mu ya benim oyunumda?
Ya var Mete var, sen bulamıyorsun.
Okuma yazmam olsa bulurum.
Ya Mete bomba bilmiyor musun ya? Ver arkadaşlar. Mete bombayı bulamamış vallahi. Çuş aman bulamamış. Lan başak. Şu bomba şu. Yani dur birazcık malzeme çıkartsın elinde.
Tamam.
Çünkü bomba çık. Ya ne bu ya? Dur neyse. Bomba orada çık. Ne oluyor lan?
Görüntü titredi. Lan cidden görüntü titriyor, bu ne? Oo. Bunlar full İngiliz ya.
Bomba.
Türk olsaydı biri beni anlar da gelirdi. Türk vardır.
Oha, bombayla bile kapı açılmıyor.
O chat'i okumayan Türkler var galiba ya.
Bombayla bile kapı açılmıyor.
Ya Mete bombayla açılmaz ki. Bombayla kasa soyulur. Bombayla kasa açılır. <laughs> Ya ne yapsak ki acaba ya? Sıkıldım ben. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun dışında yorum yazıp bildirim zilini de açabilirsiniz. Görüşürüz.